Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Tekrardan bir Tommy Clancy oyunuyla yepyeni bir görevle karşınızdayız arkadaşlar. Şimdi efsane bir bölüm aldık, şey efsane bir görev aldık tekrardan. Arkadaşlar şuraya gidip şurada bir belge var. O belgeyi ele geçireceğiz.
Unidad chopper, stay low.
Ama tabii ki bunun için her zamanki gibi kapıda adamlar var. Burada var.
Got another tango. Eyes on the cartel. I got and baby makes three.
Olmazsa olmaz gözlü kulesi.
I got a target carrying submachine guns.
Orada da taptıkları bir heykel. Şimdi benim buraya, bu ne? Lan bu saatte işçi çalıştırıyorsunuz. Ben sizi biliyorum ne yapacağım. Önce şunu alalım. Kardeşim gülümse, çekiyorum seni. Şimdi bunun bunu görmemesi için önce bunu mu öldürsem acaba?
Eyes on a cartel heavy machine gunner, next to the dump.
Ya da sessiz bir şekilde gireyim. Aa, karşıdan da biri geliyor. Vay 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 vay. Hop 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 hop.
Get down.
Lan. Ama ya. Tek kurşun yedim ha, görüyor musun? O da kafaya.
Thanks.
Oğlum bir dakika lan, çekil.
Fucking hell!
Ortalık karıştı, evet. Hadi bakayım. Kim kime dumduma. Çık lan. Bomba geldi. Oğlum kime sıkıyorsun lan sen? Bana mı sıkıyorsun, adama mı sıkıyorsun? Yat yere, yat yat. Aşağı gel. Ama oğlum gözükmüyorlar ya. Neyse bizim ekip geldi son anda. Kaldır beni hadi, kaldır, bırak.
God damn, that was close.
Bu ne lan? Hala bak sıkıyor oğlum.
Man down over here.
Arkadaşlar oyun zordadır. O yüzden böyle. Yani oyun kolay değil. Öyle her kolay alıp oynamasını ben de biliyorum ama bir tadı kalmıyor.
Good. We all in one piece?
Yaralıyı kaldırın. Var mı başka? İşte buraya bir sessiz bir şekilde girmemiz gerekiyordu. O da olmadı. Neyse sıkıntı yok. Zaten alacağım dosya dedim ama arabalar geliyor.
Looks like more Sicarios want to get some.
Üf.
At şuraya bir bomba.
Frag out. Get some.
At şuraya bir bomba.
Open fire.
Hayırdır oğlum, kimi basmaya geliyorsunuz lan siz? He? Kimi basmaya geliyorsunuz oğlum? Var mı lan başka? Allah Allah, adamlara bak lan. Bırak herifler, bizim basacaksınız oğlum. Daha ölmeden şu görevi alayım. Daha ölmeden şu görevi alayım. Telefon çalıyor, bir saniye. Hayır hayır hayır.
I've got some accounting records for a Santa Blanca cash vault in Barvechos.
Vay, daha burada adam var.
All we have to do is rob it and pin the blame on our good friend Fulto. Sounds easy enough, friend.
Sen oraya koşup ne yapacaksın? O makineleri alıp oradan bize mi saydıracaksın
Whatever.
Hack, this is Nomad, calling from Barvechos.
koçum?
¿Cómo va todo? What can we do for you?
We're planning to crack Nydia's vault. Gather a team and see Cuto and calling.
Peki biz buna izin verecek miyiz?
Be ready to bring enough hands to help haul all the cash.
Está bien.
O yukarıda bir silah çantası var.
I will alert the camaradas.
Onu almam lazım.
Check it out, weapons case.
Evet. Ne bir yönük bir görev. O da hemen aşağımızda.
Flores hides millions in laundered cash inside the Banco de Barvechos.
Oraya da gideceğiz, bekle.
We're gonna rob the bank and hand the money over to Katari.
Şunu bir açalım. Bu yavrucakta ne var burada?
Nice. I found a new P D W over here.
Oo, otomatik.
I got eyes on a mounted weapon.
Burayı patlatayım, şunların bölgesini. Dağılın lan buradan sonra bu şey, bundan sonra burada hüküm bende. İtirazı olan varsa konuşacak. Yoksa susacak. Atlayın bakayım. Hop. Mükemmel bir atlayış. Şimdi buradan bir araç bulmamız lazım arkadaşlar. Saygıdeğer arkadaşlar. Bunu da patlatalım. Ben de burayı yerle bir etmem mi oğlum? Çıkın oradan. Karampol bana geldi anasını satayım. Burada bir arkadaşımız tutsak mı? Bana mı? Ben mi? Evet. Bak.
Unidad bird on patrol. Watch out.
İsyanda. Korkma kardeşim, geldim. Seni unuttuk sanma. Havada biri uçuyor. Bir tehlike. Nerede o? Orada.
Unidad patrol approaching.
Yat aşağı.
The helo's done.
Yat.
Clear on this side.
Benim helikopterim nerede? Orada.
Koş babacım koş. Var mı lan başka gelecek olan? Yok. Şimdi ne yapıyoruz? İkinci bölgeye gidiyoruz. Arkadaşlar siz ne yapıyorsunuz? Bunu part ikiye koyuyoruz.
Good to go.
Siz de beğenip abone olmayı unutmuyorsunuz. Yorum yapmayı da unutmuyorsunuz. Sağlıcakla kalıyorsunuz. Ve bize de iyi uçuşlar. Bir sonraki görev noktası bunların patronu. Bunların patronunu yok edeceğiz. Tabii ki bir beğenip bir abone olmayı da çok görmeyin. Sağlıcakla kalın. Bir sonrakinde wow, şuraya bak şuraya. Lütfen beğenip bir sonrakini izleyin.